Herkese merhabalar, ben Yoni Yoni. Bugün gelecekte büyük bir haberim var. Duyunca şaşıracaksınız. Tam iki gün sonra ben Türkiye'ye gideceğim. Yay! Türkiye gezi videomu birçok kişi beğendi ama aslında bir video geçen yıl Mayıs ayında çekildi. O zamandan beri Türkiye'ye gitmedim. Bu sefer on dört ay sonra Türkiye'yi ziyaret ediyorum. Bu arada Kore'deydim. Çok fazla Kore yemeği yedim. O zaman göre on kilo aldı. Şimdi ben çok şişmandım. Your life looks good. We finished from the Facebook also. Okay, congratulations ya. Okay, Zeki, you're working job. Okay, I finished the swim ya. Okay, I'm home now. I go to buy water again. See you. Oğuz'la temas halindeydim ama bir yıldan fazla bir süredir görmedim. Bu yüzden çok heyecanlıyım ama bir o kadar da gerginim. Ogi'yi da çok uzun zamandır görmedim. O yüzden nasıl bir olduğunu bilmiyorum. Ve ben bile <laughs> Oğuz'a nasıl merhaba diyebilmeyi bilmiyorum. Bu arada birçok değişiklik oldu. Ogi ile tanışmayı ve kendini ona göstermeyi dört gözle bekliyorum. Ve birbirimizi nasıl hissettiğimiz konusunda da endişeliyim. Her neyse, Türkiye'yi en son ziyaret ettiğimde Oğuz'un annesi bana bir sürü şey verdi. Her zaman bana her şey vermeye çalışır. Ben de bu sefer annem ve Oğuz için bir hediye hazırladım. Türkiye videomdan önce Kore'de aldığım ürünleri tanıştıracağım. Önce Gangnam'da alışveriş videosunu görelim. Evet, şimdi ben buradayım Gangnam alışveriş merkezi. Ben bugün o bölgesi Gangnam keşfedeceğim ve benim Türkiye aile için hediye bulacağım. Hadi bakalım. Normalde yabancı insanlar Gangnam bölgesi başka bölgesinden daha pahalı gibi düşündüm. Ama normal fiyat. Elbise de çok ucuz değil mi? Türkiye'de fiyat neredeyse aynı. Ve burası da her şey var. Bu sebeple burası da hediye almak için en güzel birisinden biri. Ama her şey var. Bu sebeple hediye bulmak için çok zor. Aslında Kore'den elbise de çok ünlü ama Türkiye'de ünlü. Bu sebeple bilmem bu güzel onu. Kore'den kozmetik de çok ünlü. Her yabancı aldı, çok çok aldı. Bu sebeple ben de kozmetik alacağım. Kore'deki bir sürü ünlü kozmetik merkezi var. Ve burada konu her şey görebilirsiniz. Burası da Olive Young en ünlü kozmetik mağazası. Buradaki erkek de çok kozmetik aldı.
Çok güzel değil mi? Bu bölgesi erkek için. Ve Kore'de iki ünlü karakter var. Bir, burası da Line Friends diyor Naver'dan ve bir Kakao Friends diyor Kakao'dan. Bir karakter her şey ünlü ama Kakao Store'dan daha insanlar var. Aslında ben de Kakao Friends Line'dan daha seviyorum. Ama çok tatlım ya. O zaman sana Gangnam'dan ne aldığımı göstereyim. İlk olarak kozmetik. Kore kozmetik ürünleri gerçekten ünlüdür. Türkiye'ye gideceğimi söylediğimde kozmetik sektöründeki bir tanışımım bana bir sürü hediye gönderdi. Bir marka Kore'nin en ünlü kozmetik mağazasında Olive Young'da görebilirsiniz. Gerçekten yüksek kaliteli olduğu anlamına gelir. Bir I O ünlüdür. I O'nun kadınlar için iyi olan birçok kozmetik ürünü var. Annem için bir sürü kozmetik hazırladım ve Ogi gibi makyaj yapmaya sürenen biri için bile bazı ürünler var. Kozmetik sevmeseniz bile güneş kremi çok gerekli. Güneş kremi sürmezsen yaş yarınca cilt kanseri olabilirsiniz. Ayrıca lekeleri neden çok olabilir. Kendi geçmişte güneş kremi kullanmadım, bu sebeple bende çok var. Ama o günü cilt süreni bile istemiyor. Bu yüzden seyahat ederken bile asla güneş kremi kullanmaz. Ama bence bu ürün o günlere iyi gelebilir. Çünkü süper hafif. Hiç ağır değil. Çok hafif. Ayrıca Ogu'nun saç ayrımına ilgili pek çok endişesi vardı. Kerogi. Bu yüzden saç dökülmesi şampuandan getireceğim. Saç dökülmesinde endişe dünyanlar için gerçekten çok iyi. Normal şampuandan biraz daha pahalı ama <laughs> benim şans daha pahalı. Bu sebeple bu çok güzel. Kesinlikle işe yarıyor. Stresli olduğumda kafa esniyor. Ben de saçını çok kaybetti. Ama bu şampunu kullandıktan hemen sonra saçlarım kesinlikle çok daha kalınlaştı. Gördün mü? Aslında Ogi bana hiçbir şey almamadı <laughs> söyledi. Ama bunu iyi olacağını düşündüm. Diğer şeyleri annem için. Orta anelaş bayanların kullanabileceği hafif bir üründür. Temel ürünlerinde oluşmaktadır. İkinci alışveriş listesi yemek. Ramyeon Kore'nin en meşhur yemektir. Ağırlıklı olarak Ogi'nin sevdiği ramenleri aldı. Ama ramen hepsini alamayacak kadar hantal. Ve Türkiye tatlılarına o kadar ünlü ki bu yüzden sadece birkaç geleceksin Kore tatlısı getireceğim. Bu büyük bir popülarite kazanan yakgwa.
Kore tatlısı ve bu kazanı çok seviyorum. Bugünlerde bu yaka Kore'de kaymak gibi çok ünlü. Ve ben sadece Ogi'nin sevdiği sağlıklı gerçekten çaydan alacağım. Ve son olarak çoraplar. Kore çoraplar gerçekten ünlü olurdu biliyor musunuz? Aslında Kore tekstil ürünleri yüksek kaliteli ile ünlüdür. Ancak işçileri maliyetleri Kore'de çok yüksektir. Yani giyim üretim tesisi iş gücü maliyetlerin nispeten düşük olduğu ülkelerinde yoğunlaşmıştır. Ancak çoraplar genellikle makineler tarafından üretilir. Bu yüzden çok az maliyeti var. Bu yüzden bu kadar kaliteli çorapları Kore'de çok ucuza alabilirsiniz. Ve son şeyler Kore geleceksin iç dekorlarını hazırladım. Ogun'un annesi yakında taşınıyor. Bu yüzden bu evde tutmanın iyi olacağını düşünüyorum. Ama vay çanta o kadar küçük ki hepsini nasıl olacağını bilmiyorum. <laughs> Sanırım tüm ramenleri olamam ama umarım Türk ailelerin beğenir. O zaman size yine Türkiye'den bir haber vereceğim. Lütfen bir sonraki Türkiye videomu dört gözle bekleyin. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim ve Türkiye'de hadi görüşürüz. Güle güle.